Bazı politikacılar siyaseten ölüdür. Hayatta mı değil mi bilmezsiniz. Konuşur dinlemezsiniz. Sahneden çekilir fark etmezsiniz. Bazıları da gömülmeye çalışıldıkça filizlenir, susturulmak istendikçe daha güçlü ses verir. Selahattin Demirtaş öyle bir lider. Son dönem Türkiye siyasetinde pek karşılaşmadığımız, görmeye hasret kaldığımız bir karizması var. Sempatik, espritüel, hazır cevap ama en önemlisi sapasağlam bir siyasal duruşu var. Kararlı ve cesur. Üstelik yazıya, müziğe, resme yeteneği var. Bütün bu özellikleriyle yıllardır Kürt nüfusuna sıkıştırılmaktan yakınan bir hareketi Türkiye'ye açtı, geniş kitlelere ulaştı. Ama çare aradığı hukuksuzluk, karşı çıktığı despotluk sonunda kendi kapısında çaldı. Sabaha karşı evi basılarak hapsedildi. O günden beri sussun diye, unutulsun diye, sadece ömür boyu hapse değil yalnızlığa da mahkum edilsin diye ne mümkünse yapılıyor. O ise inadına tweet oluyor, öykü oluyor, roman oluyor, çizgi oluyor, türkü oluyor, karikatür oluyor, mesaj oluyor, demeç oluyor, çıkıyor dışarı. Hatırlatıyor kendini, konuşturuyor kendinden. Üsttekilere korku, alttakilere umut veriyor. Bülent Arınç'ın onun cezaevinde yazdığı Devran kitabını tavsiye etmesi bence önemli bir çıkıştı. Bunun Erdoğan'ın yaptırdığı bir zemin yoklama olduğunu iddia edenlere katılmıyorum. Nitekim Cumhurbaşkanı Arınç'ı fitnecilikle, Demirtaş'ı teröristlikle suçlayarak malum tavrını sürdürdüğünü ortaya koydu. Bu vesileyle Demirtaş'ın satırlarının A K P'lilerin bile yüreğine dokunabilme gücü olduğunu bir kez daha gördük. Erdoğan'ı en çok korkutan da bu olsa gerek. Neyle suçlarsa suçlasın, ne kadar hapsederse etsin, her yaptığı suçlama hapiste her geçen gün Demirtaş'ı daha da büyütüyor. Bu devranın döneceği çok daha iyi anlaşılıyor. Devran'ı bugünden itibaren bölüm bölüm Özgürüz Radyo'da benim sesimden dinleyeceksiniz. Bu sadece hapisteki bir siyasetçiyle dayanışma mesajımız değil, suçlanan bir kitaba sahip çıkma kararlılığımızın da göstergesi. İyi dinlemeler olsun.